Elektrikli araç üreticisi BYD Türkiye'de fabrika kuracak. Peki TOGG tahtını kaptırır mı? Merhaba değerli izleyiciler, Çinli elektrikli otomotiv üreticisi BYD Türkiye'de fabrika kuracak. Yatırım bütçesi de 1 milyar dolar. Ciddi bir yatırımla gelmeye niyetli olduğunu söylüyor. En çok merak edilen sorulardan birisi ise TOGG'un bundan olumsuz etkilenip etkilenmeyeceği. Videomuzda da bu sorunun cevabını arayacağız. Haydi başlayalım. Önce TOGG'un pazardaki konumuna bakalım. TOGG elektrikli araç piyasasında iddialı bir duruş sergiliyor. Şimdilik pazarda tek modeli var. Geçtiğimiz Ocak-Haziran döneminde de bu tek model ile 13.021 adet satış gerçekleştirdi. Tek model ile şu anda segmentinde birinci sırada yer alıyor. Rakipleri çok geriden geliyor. İkinci sırada yer alan BMW'nin 3808 satışı var. Üçüncü sıradaki Tesla'nın ise satış miktarı 3082. Çinli BYD TOGG'un motivasyonunu güçlendirecek mi? Elektrikli araç piyasasında TOGG'un karşısında zaten çok ciddi rakipleri var. Buna rağmen TOGG yılın ilk yarısını açık ara önde tamamlıyor. BYD'nin Türkiye'de yatırım yapması elektrikli araç piyasasını hareketlendirecek. Yeni rakip ister istemez TOGG'un rehavete kapılmasını önlemiş olacak. Yenilikçi adımlar atmasına motive edecek. TOGG rekabete cevap vermek için diğer modellerini daha hızlı piyasaya sunacak. Artacak model çeşitliliğiyle TOGG'un satış yelpazesi genişleyecek, artan çeşitlilik TOGG'un satış miktarını ve pazardaki payını da arttıracak. Sonuç olarak BYD'nin Türkiye'ye gelmesi TOGG'un büyümesine teşvik eder. Videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz bu şekilde. Eğer bu tür içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.